Evet arkadaşlar, oyuna girdik gördüğünüz gibi. Girdik ve 4 dakika. Arkadaşlar video 10 dakika geçerse biraz sıkıntı çıkabiliriz. Siz de direkt videonun burasındaysanız direkt bir 2-3 dakika atlarsanız videonun ana kısmına geçebilirsiniz, dilendiğimiz kısma. Arkadaşlar bir video daha çektim ben. O videoyu da kanalda olacak. O video da çekildi yani. Kanalda olacak. O videoya da ulaşabilirsiniz kanalıma bakarak. O da çok güzel bir videoydu. Hemen hızlıca evden çıkalım ve sizlerle birlikte dilenmeyi deneyelim. Arkadaşlar dilencilere fazla kimse bir şey vermiyor. Eskiden olsa oyun yani yeni yeni böyle araba maraba gelmeye başladığı zaman şey yapıyorlardı. Dilenseydiniz bir sürü şey alırdınız. Çünkü çok basitti. Oyuncak gibi görüyorlardı. Mesela eski böyle neon meon oyuncak arabalar var ya. Değerli zannedilen eski arabalar. İşte onlar mesela adam 100 lira vererek çıkartabiliyordu. Mesela o zaman dağıtılıyordu. Şimdi mesela dağıtmıyorlar. Eskiden değil de yani yakın zamanda mesela bir kız hesabıyla gittim ve dilencilik yaptım. Yani video amaçlıydı. Yani o video biraz yandı ama işte her şeyi veriyorlar. Öyle bir video da istiyorsanız bana yazmayı unutmayın. Kız olarak Adopt Me'de kız olduk ve dilendik diye video çekip atabilirim. İsterseniz eğer. Bakalım yani. Her şeyi yapabiliriz. Arkadaşlar 5. dakikayı geçtik ve daha ben ortaya gidip başlayamadım bile videoya. Hızlıca ortaya gidip başlamak istiyorum videoya. Arkadaşlar videomu severseniz like atın ve abone olun ve böyle videoların devamı için yorumlara yazabilirsiniz. Bir daha söyleyeyim çünkü ilk 4 dakikayı sileceğim ben. Videonun ilk 4 dakikasını şeyle sileceğim yani. Bir şekilde sileceğim herhalde. Büyük ihtimal. Ondan dolayı kanalıma abone olup like atmayı ve böyle videoların devamı için yorum atmayı unutmayın. Hemen gireyim. Yazıya giriyoruz arkadaşlar. Şunu yazıyoruz bakın. Arkadaşlar dilencilik yapacaksanız taktik şu. Selamünaleyküm. Yeniyim. Hiç petim yok. Bana kötü petlerinizi alabilir mi? Kötü bir pet atabilecek var mı? Please. Çok lazım. Please.
Arkadaşlar bunu yazdıktan sonra böyle bir aralık bırakın. Selal. Copy. Şuraya bir de yapıştır. Şuraya bir de yapıştır. Yolla. Ta oyuna giremeden yolladık arkadaşlar, bakalım. Normalde yollamamamız lazım. Bir oyuna gelmemiz lazım da. Ben bir reset kayıtı çekip bir oyunu düzeltmeye çalışacağım. Reset ilk 5 dakikayı bir sallayacağım arkadaşlar herhalde, bilmiyorum. İlk 4 dakika olabilir, 5 dakika. Çünkü 5 dakika olduğunda da yerden çıkamamıştık. Unutmayın arkadaşlar. Bu böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız da aynı bunun gibi birkaç milyon video çekebilirim yani. İşsiz gibi birkaç trilyon video çekebilirim ben. Demin arkadaşlar denedik yani, verdikleri şey pet değil arkadaşlar. Food. İki tane şişe verdiler. Ne işe yaradığını bildiğim şişeler. Kafamızı büyüten iki tane şişe. Ve yani bu benim istediğim bu değil yani. Benim istediğim şeydi. Pet bir tane, iki tane. Ortaya vardık arkadaşlar. İlk 5 dakikayı bir şekilde çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle bir hemen hızlıca hemen bir spam yapalım. Hop. Dün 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 dün. Hızlıca bir spam. Hızlıca spam. Kötü bir pet istiyoruz arkadaşlar. Pet'i verir vermez bir kişi verirse direkt bitireceğim videoyu. Hızlı hızlı spam. Arkadaşlar bir pet verirseniz susacağım. Arkadaşlar böyle spam yaparsanız insanlar size gıcık olup pet atabilirler. Bana mesela gıcık olup pet atmaya hatam vardı yani. Çok konuşursanız böyle. Arkadaşlar spamı burada buradan yapıyorsunuz. Şuraya girin, şuraya. Basılı tutup kaydıktan sonra buraya gelip şurada böyle bir tuş var. Onu açtıktan sonra şöyle yaparak spam yapabilirsiniz. Spam. Arkadaşlar böyle hızlı hızlı. Neon Door Pink, Mor Pink, Semih bana bir pet ver.
Verebilir misiniz? Böyle bir şey istiyorum arkadaşlar işte. Gördüğünüz gibi. Vermeyecek ama arkadaşlar yine de deneyelim şansımızı. Verirse sadece gördüğünüz gibi 10 dakika olmuştu. İlk 5 dakikasını atacağım videonun. Yani video 10 dakikaysa bu 5 dakikası gidecek arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, yani buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı ve kanalıma abone olmayı ve bir daha like atıp bir daha bütün videolarıma tek tek abone olmayı unutmayın. Evet. Vermeyecek ama arkadaşlar biz şansımızı deneyelim. Petim yok. Abi gerçekten hiç petim yok. Hamit abi. Hamit abi. Arkadaşlar göre Twitter'da bu var arkadaşlar. Bakalım verecek mi? Evet. Dingo. Veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yaparak pet alabilirsiniz. Biraz yalakalık yapacaksınız ama neyse. Sana verecek mi?
Trade Dingo. Arkadaşlar, bundan sonra da mesela böyle bir pet istediğiniz sonra bunu trade yapacaksınız. Trade Dingo. Trade Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu demin bize bir şey bedava bir şey vermeyen arkadaş. After. Trade Dingo please after. Rare pet verecek gelsin. Rare pet verecek gelsin. Arkadaşlar, böyle yaparsanız daha iyi yerlere gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun kız versiyonu da kanalda olacak. Bu videoyu da biraz kısaltacağım. İlk 5 dakikası olmayacak falan ama yine de like atıp abone olmayı unutmayın ve kanalıma aboneyseniz beni desteklemek için bana yorum atabilirsiniz.